İşte Kürdistan haritası bu. Hatay Kürdistan içerisinde arkadaşlar bak.
Arap Aleviliğini Koruma ve Yaşatma Derneği Hatay'ın farklı yerleşim birimlerinde düzenledikleri paneller zincirinin son halkasını Gazi Mahallesi'nde gerçekleştirdi. Gazi Mahallesi Nahırlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği binasında gerçekleşen panele ise vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Dil ses bayrağıdır. Bu toplumun bayrağıdır aslında, ses bayrağıdır. Sadece ay yıldızlı bayrağımız bizim ülkenin bayrağıysa da dilimizde sesimizin bayrağı olarak dünyada kabul edilir.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan Arapça dilinin korunması ve gelecek nesillere taşınması konulu panele konuşmacı olarak katılan isimler Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, Doktor İdris Emir ve gazeteci Ali Yolcu, Arapça dilinin korunması ve gelecek nesillere taşınması ile ilgili görüşleri yanı sıra gündeme ilişkin konularda da düşüncelerini ifade ettiler.
El Nusra'da militanlarına bizimkiler yardım ediyor. Afrin'e Kürtlerin üzerine saldırtacaklar. Kobani'ye saldırdıkları gibi IŞİD'in. Buraya saldırıldığı zaman buradaki bir milyon Kürdün en az beş yüz bin tanesinin Hatay'a yerleştirileceği söyleniyor. Ve Hatay Kürtleştirilecek, sonra Kürdistan'a verilecek. Bakın arkadaşlar, işte Kürdistan haritası bu, Hatay Kürdistan içerisinde arkadaşlar bak.
Arap Aleviliğini Koruma Yaşatma Derneği ve Nahırlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin birlikte organize ettiği etkinlik kapsamında konuşma yapan Şeyh Ahmet Ak konunun önemine dikkat çekti. Etkinliğin son bölümünde ise soru ve cevaplara yer verildi.
Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde ana dillerin korunmasını öngören önemli bir sözleşme niteliğindedir. Bu sözleşmede kimlik hakkının, isim hakkının yanı sıra kişinin kendi ana dilini kullanması ve istediği dili öğrenme hakkı güvence altına alınmaktadır.